Herkese merhaba. D J I Mini iki Fly More Combo drone'um geldi. Ürünü Amazon'dan aldım. İndirimdeydi. sekiz bin dokuz yüz doksan T L'ye aldım. Şimdi kutuyu açıyoruz. Gördüğünüz gibi içinden bir tane çanta çıkıyor.
It's a heart attack. And sometimes
Şimdi çantayı açıyoruz.
there's something,
Çantayı açalım şöyle.
there's something that
Evet, gördüğünüz gibi çantayı açtık.
you need.
Evet, işte drone'umuz burada.
It's tragic, we're not all elastic, but maybe
Drone çok küçük ama işlevi muazzam büyük. Avucuma sığıyor neredeyse. iki yüz kırk dokuz gram ağırlığı var. Yani bir elma ağırlığında. Şimdi kumandasını alıyoruz. Ambalajından çıkaralım. Gördüğünüz gibi kumandamız da burada. Üstünde birçok düğme var. Arkasında iki tane joystick kolu var. Bunları çıkartıyoruz. Joystick'in üstüne döndürerek sabitliyoruz. Evet, kullanmaya hazır şu an. Drone'umuzun üç tane modu var. En soldaki sinematik mod, en yavaş gittiği moddur. Orta kısımdaki normal mod, hızı biraz daha artar. Sağdaki ise spor mod, yani tüm sensörler kapalı, hızı en yüksek seviyede, F P V olarak yarış drone'u gibi kullanabilirsiniz. Buradaki tekerlek drone'umuzdaki kamerayı aşağı ve yukarı hareket ettiriyor. Burada açılır kapanır bir aparat var. Buradaki aparatı açıyoruz ve telefonumuzu sabitliyoruz. Bunun amacı drone'daki görüntü işlemlerini yönetmek. Yani kamera ne çekiyor bunu görmek veya kameranın, e, çeşitli modları var, bunları yönetmek gibi işlemler. Tabi telefonumuzu sadece oraya takmıyoruz. Aynı zamanda kumandanın üzerinde bir tane kablo var. O kabloyu da telefonumuza takmamız gerekiyor şarj yerine. Şimdi bakalım çantanın içinde başka ne var?
losing time,
Evet, burada bir kutu var. Kutunun içinde ise tüm telefonlara uygun kumanda bağlantı kabloları bulunuyor.
sleepless nights and headaches.
Drone'umuzun şarj adaptörü
Back, what's my purpose?
ve drone'umuzun bataryalarını açıyoruz. Batarya istasyonu ve üç tane batarya bulunuyor. Çünkü ben, e, Fly More Combo paketini satın aldım. Bir tane batarya drone'umuzun içinde. Diğer iki batarya ise burada. Yani bir tane batarya eksik zannetmeyin. Klipsine basıyoruz ve çekiyoruz. Batarya geliyor. Aynı zamanda bu istasyonu power bank olarak kullanabilirsiniz. Yani telefonunuzun şarjı bitiyorsa telefonunuzu bu istasyon aracılığı ile şarj edebilirsiniz. Çok basit bir şekilde tekrar yerine takabiliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi şarj istasyonumuz da böyle. Giriş çıkışları ve düğmesi bulunuyor. Burada ise şarj kablomuz bulunuyor. Batarya istasyonumuza bu kabloyu takıyoruz. Diğer ucunu ise adaptörümüze takıyoruz ve bataryalarımızı şarj edebiliriz. Bakalım başka ne varmış? Burada ise kullanma talimatları, garanti belgesi gibi evraklar var. Kullanma kılavuzunu okumanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi evraklar da burada bu şekilde. Şimdi sıra geldi drone'umuzu incelemeye. Drone'umuzun üzerinde bir tane sabitleyici klips var. Bu sabitleyici klipsi çıkarıyoruz. Yeni aldığımız için çıkarmamız gereken bazı etiketler var. Ön tarafta ise kamera koruyucu plastik var. Bunu çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi canavar kamera ise burada. iki bin yüz altmış piksel yani dört K çekim kapasitesine sahip mükemmel bir kamera. üç eksenli gimbal'ı var. Drone ne kadar hareketli olursa olsun kamera asla sallanmıyor. Diğer etiketleri de çıkartıyoruz.
We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Gördüğünüz gibi drone bu şekilde. Şimdi kolları açıyoruz. Öncelikle üst kolları açmanız gerekiyor. Sonra alttaki kolları aşağı çekerek açıyoruz. Kapatırken ise tam tersini yapacağız. Kolları açtık. Gördüğünüz gibi ufacık bir drone dört kilometre irtifaya çıkabiliyor. on kilometre ise genel menzili. Drone'umuzu açmak için güç tuşu burada. Bu güç tuşuna bir kere kısa, bir kere uzun bastığımız zaman drone açılıyor. Sadece alt tarafında sensörler bulunuyor. Bu sensörlere bir cisim yaklaştığı zaman drone otomatikman yukarı kalkıyor. Farklı bir yerde sensör bulunmuyor. Sadece altta var. Drone'umuzun arkasında ise batarya girişi bulunuyor. İşte üçüncü batarya da burada. Bu bataryayı da yerine koyalım.
Şarj istasyonumuza koyduk ve artık şarja hazır. Şarja taktığımız zaman üçünü birden şarj ediyor. Bunlar da pervaneler. Gördüğünüz gibi yedek pervaneler de burada. Ayrıca kumanda joystick'i için yedek kontrol aparatı da bulunuyor. Yüksek hızlı S D kartları kullanmanızı tavsiye ederim. dört K çekim yaptığı için videoların boyutu oldukça yüksek olacaktır. Aynı zamanda kapasitesi fazla bir S D kart almanız sizin için çok iyi olacaktır. Kutu açılışımız bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Çok eğlenceli drone videolarımızda görüşmek üzere.